Kazan Bey'in oğlu Uruz Bey'in tutsak olması hikayesi. Kazan Bey bir gün tüm Oğuzların genç beylerini toplayarak ziyafet vermişti. Birçok yere çadırını diktirerek birçok beyi huzurunda kabul etmişti. Bu ziyafete oğlu Uruz Bey ile birlikte katılmıştı. Kazan Bey diğer genç beyleri gördü. Hepsinin adı ve şanı vardı. Kendi oğlu Uruz'a baktı. Henüz adı ve şanı yoktu. O zamanlar bir genç kafir başı kesmeyince, av avlamayınca isim koyulmazdı. Bu nedenle Kazan Bey oğlu Uruz'a bakınca duygulandı ve ağladı. Bunu gören Uruz da babasının niçin ağladığını merak ederek yanına gidip sordu. Kazan Bey, "Oğul, oğul, ey oğul, yarın bir gün düşüp öleceğim, ardımda sen kalacaksın. 16 yaşına girdin ama henüz baş kesmedin, ava çıkmadın" dedi. Bunun üzerine Uruz, "Ağam Kazan, atam Kazan, oğul babadan görmeyince ne yapsın? Sen beni alıp hiç ava götürdün mü, baş kestirdin mi?" dedi. Bunu duyan Kazan Bey oğluna hak verdi ve kalabalık Oğuz beylerine ziyafeti dağıtmamalarını söyleyerek oğluyla birlikte ava çıktı. Oğlunu yanına alıp dağda ava çıktılar, av avladılar, kuş kuşladılar, yaban geyiği yıktılar. Uruz da babasından görerek av avladı, kuş kuşladı. Bunu gören kafirin casusları kafir beylerine haber götürdüler. Kazan Bey ile oğlu Uruz'un dağda ava çıktığını söylediler. Bu haberle birlikte binlerce kafir Kazan Bey ile oğlu Uruz'u öldürmek için saldırıya geçti. Kafirin geldiğini gören Kazan Bey, oğluna dağa çıkmasını ve orada kendisini izlemesini, savaşmayı öğrenmesini istedi. Uruz her ne kadar savaşmak istese de babası izin vermediği için dağ başına çıkıp 40 yiğidiyle birlikte babasını izlemeye koyuldu. Kazan Bey de yanındaki yiğitlerle birlikte akan sudan abdest aldılar, 2 rekat namaz kılıp Hazreti Muhammed'e salavat getirdiler. Büyükçe bir savaş başladı. Kazan Bey yiğitleriyle birlikte kafirleri bir bir kılıçtan geçirerek öldürüyorlardı. Uruz da 40 yiğidiyle birlikte babasını seyrediyordu ama dayanamadı ve o da babasına yardım etmek için 40 yiğidiyle birlikte savaşa katıldı. Bir yandan Kazan Bey, bir yandan Uruz kafirleri öldürüyordu. Bu sırada kafirler Uruz üzerine toplandılar ve 40 yiğidini öldürerek Uruz'u tutsak ettiler. Kazan Bey'in oğlu Uruz'un esir olduğundan haberi yoktu. Kafirler Uruz'u esir alınca kaçtılar. Kazan Bey de düşmanı yendik zannetti. Oğlu Uruz'u bıraktığı yerde göremedi ve kaçarak annesine sığındığını düşündü. Yiğitlerini toplayıp yurduna dönen Kazan Bey, oğlu Uruz'u burada da göremedi. Uruz'un annesi Kazan Bey'in uzun boylu hatunu Burla Hatun, oğlunu göremeyince telaşa kapıldı ve ağladı. Kazan Bey de oğlunun esir düştüğünü söylemedi. Oğlunun ava devam ettiğini ve telaşlanmaması gerektiğini anlatmaya çalıştı. Oğlunu burada göremeyen Kazan Bey, oğlunun kafirler tarafından esir alındığını anladı ve tek başına kafir üzerine gitmeye karar verdi. Oğlunu kendisi yüzünden kafire esir etmişti ve kendisi kurtarmalıydı.
Kafirlere yetişen Kazan Bey oğlu Uruz'u gördü. Uruz da babasına geri dönmesini söyleyerek oğul için baba feda edilmez dedi ama Kazan Bey oğlunu kurtarmak için kararlıydı. Tek başına kafirlerin üzerine saldırdı. Birçok kafirin başını gövdesinden ayırdı. Bu sırada kafirlerin kılıçlarından biri Kazan Bey'in gözüne denk gelerek kör etti. Kazan Bey atından düştü ve yuvarlandı. Burlu Hatun da yerinde duramıyordu. Kazan Bey ve oğlu hala geri dönmemişti. Ana yüreği dayanamadı ve o da 40 ince kızını yanına alarak kafir iline doğru yola çıkmıştı. Kazan Bey göremediği için Burlu Hatun'u tanıyamadı ama Burlu Hatun kendini tanıtarak Kazan Bey'e yardım etti. Bu sırada diğer Oğuz beyleri de olanlardan haberdar olarak yola çıkmıştı. Onlar da Kazan Bey'e yardım etmek için kafir iline vardılar. Tüm Oğuz beyleri Kazan Bey ile birlikte akan sudan abdest alıp 2 rekat namaz kıldı ve Allah'a dua ederek kafir üzerine saldırmaya geçti. Büyük bir savaş başladı. Kazan Bey, Kara Güne, Deli Dündar, Şir Şemseddin, Boz Aygırlı Beyrek ve Yigenek Bey tüm kafirleri bir bir kırdılar. Meydanları kafir kanlarıyla suladılar ve tüm kafirleri dağıtmayı başardılar. Savaş sonunda Kazan Bey atından inerek oğlu Uruz'un elindeki ipleri çözdü ve kucaklaştılar. Tüm Oğuz beyleri büyük bir sevinç yaşadı ve Dede Korkut gelerek boy boylayıp soy soyladı. Tüm Oğuz beyleri için Allah'a dua etti ve koşmalar okudu.